Merhaba arkadaşlar, ben Gamze, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün evimizdeyiz ve ilk market alışverişine çıkacağız. O yüzden defterimizi aldım. Şimdi neler alacaksak onları yazmaya başlayalım. Bir ihtiyaç listesi çıkartalım diyorum.
Bir.
Ne?
Saç jölesi. <laughs> Jölem bitti arkadaşlar, saçımın başımın haline bak.
Kozmetik diyorum o zaman.
Bir saç jölesi, iki <laughs> saç spreyi.
Süslü bir kocam var. Şimdi kozmetik, ilk önce saç jölesi <laughs> ve sprey.
Ev alışverişine de ilk önce kozmetikten <laughs> başlayan.
Başlama. Evet. Saç açma spreyi. Durulanmayanlar oluyor ya, onlardan alacağım. Tamam, şimdi geçiyoruz normal alışverişimize.
Evet.
Önce gıdadan başlayalım. Gıda.
Zaten gıda, evde şu an hiçbir şey yok. Her şeyi
Hiçbir şey yok. O zaman meyve, sebze, bakliyat, ketçap, mayonez, salça,
ya.
yağ, kahvaltılık, tılık. Kahvaltılık dedik. İçecek. Gökhan çok sever.
Aynen.
Hmm, dım dım dım. Et suyu, bulyon <laughs> falan lazım olur.
E, olur. Mutlaka olur. E, garnitür yaz.
Aynen.
Kavanoz.
Garnitür.
Ondan sonra
Süt.
süt.
İçecek oluyor gerçi.
Yani aynı.
Ne de yazalım? Şeyleri yazalım.
Süt olmadan asla.
Hı, evet. Süt. E, genel olarak yazıyoruz bu arada arkadaşlar. Çünkü ilk alışverişimiz olduğu için şimdi kahvaltılık yazıyoruz. Peynir, zeytin hepsi içinde. Gördükçe de aklımıza gelen şeyler olacak.
Şampuan.
Şan.
Sadece bir ufak olan var.
Ha, kozmetiğe yazayım. Tuvalet kağıdı. Aa şey, beyazlar için deterjan yok.
Beyaz deterjan.
Kahve de azdı, yazayım mı?
Tuz.
Kahve, çay.
Karabiber. Baharat yaz sen onu direkt. Baharatlar yaz.
Baharatlar.
Aynen.
iki binlik var mıyız aşkım? <laughs> Migros'a gideceğiz bir de.
Ne olacağımız belli değil.
Hadi bakalım. İlk alışveriş, ekonomiyi takip edelim. Bir şeyler ekledim arkadaşlar. Böyle ekmek, sandviç ekmeği, tost falan onlardan ekledim. Bana kilitlendi. Buraya gel, buradayız. Sonra yoğurt yazdım.
Tamam.
Oraya gittikçe, gördükçe alırız arkadaşlar ama listemiz şu an için böyle, bu şekilde.
Gördükçe de
Genel olarak ihtiyaçlarımızı yazdık. Bu benim herhalde ihtiyaç defterim gibi bir şey. Çünkü buna ben şeyleri yazıyordum arkadaşlar. Çeyiz için alınacakları yazıyordum. Çeyiz listesi, böyle aldıkça tik atıyordum falan. Onun gibi. İhtiyaç defteri bu.
Okey, şimdi biz hazırlanıyoruz ve çıkıyoruz.
Ve çıkalım.
Migros'ta görüşürüz. Bu videoyu sizin için çekiyorum arkadaşlar. Çünkü ilk market alışverişini çek diyen çok olmuştu. O yüzden. Bu arada sanıyorum ki Antalya görüntülerini kurtardık. Yani Gökhan kurtardı. <laughs> Ne bilgisayarcılar kurtaramadı ama o kurtardı.
İşte bu. Bilgisayar teknisyenleri, yazılımcılar. Buradan sözüm size. <laughs> Yok, şaka yapıyorum ama ben kurtardım.
Arkadaşlar şaka maka bayağı bilgisayarcı gezdik. Bayağı böyle görüştük. SanDisk firmasıyla falan görüştük hatta. Hani görüntüleri kurtarırız ama kopyalanır diyorlar. Biz de özel görüntülerimiz hani kopyalansın istemiyorduk. Sonuçta çekiyorum ama YouTube'a her anı koymuyorum. Kesmem gereken yerler oluyor vesaire. O yüzden kendimiz hallettik. Yani Gökhan YouTube'dan bir video izledi, bir kod girdi. Onun sayesinde kurtardı falan. O yüzden bu market videosundan sonra asıl balayı videomuz geliyor. O yüzden abone olun, takipte kalın. Şimdi biz çıkıyoruz. Migros'ta görüşürüz. Selam arkadaşlar, biz şimdi markete geldik. Alışverişimize başlıyoruz. İçeceklerden başlıyoruz. Soda da içilir.
Çikolata. Aşkım buradan sana bir tane Zula'ya atmalık.
Alalım. Şuradan bir tane alıyorum. İrmik alıyorum. Böyle tatlı falan yaparız.
Bir adet ortaya
<laughs>
Bir adet çay tiryaki.
Çaysız olmaz. Kuru yemiş alıyorum. Akşam takılırız. Bir şey abur cuburlara bakalım. Hangisinden seviyorsun aşkım?
Sevgilim bana fark etmez ya.
Şu var.
Nasıl istiyorsan, o ayak kokandan mı?
<laughs> Hayır.
Değil değil mi?
Buradan başka. Şunu alayım.
Mor çerezza. Çerezza'nın her zaman morunu alıyor. Hayır, morunu alıyoruz aşkım. Her zaman için.
Ha, tamam.
Çerezza'nın moru.
Bir de şuradan kahve alayım. Bir tane aldım. Devam ediyoruz. Okey, bulyonlar da tamam.
Bayatlama. Sandviç ekmeği alayım mı?
Olur. Bu şekildeyiz şu an. Baharat falan alıyoruz şu an.
Ketçap olmaz.
Ee, Pilavı severim. Kek buldu. Alalım yaylanın bu pirincini, deneyelim işte. Pilavlık diyor.
Tamam, alalım.
Bu büyük değil sadece.
Olsun, alırız yine.
Baldo biraz daha iri taneli. Rigatoni.
Bir de spagetti alalım.
Noodles.
Şurada spagetti var. Ama o kalın olan, öbürünü al. Fırında bu.
Bunlar da çeşit değil. Bu link.
Tamam, o güzel. Çok kalın değil, ince ona. E bunu da alsak mı?
Yakisoba.
Tamam.
Limonata. Bunları da alalım.
Mercimek alayım.
Yaylada.
Şuradan şeker alalım.
Kullanıyorum, gayet memnunum.
Tamam, olur.
Sepet
Alışveriş çok keyifli arkadaşlar ya. Birlikte ilk alışveriş.
Bizim yumurtalıklarımız kaç tane? üç, altı, on ikili.
Merhaba Gökhan Bey, ne alıyorsunuz?
Efendim salatalık alıyoruz.
Hıyar olmasın o.
İşte İstanbullular öyle diyor.
Aa. Bakın hıyar yazıyor. <laughs>
Ama yani herkes bildiği için salatalık yani.
Aldık, şimdi her şeyi poşetliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar selam, biz alışverişimizi yaptık. Şöyle göstereyim. Hemen kapının yanına, dolabın yanına koydum. Şimdi bunları yerleştireceğiz birlikte. Kamerada Gökhan var. Şöyle bir fiş tuttu arkadaşlar. <laughs> Boyum kadar var ya neredeyse. Şuradan bakınca böyle belime geliyor. Yani e, hayırlısı olsun. Ev ekonomisini nasıl yöneteceğiz ben bilmiyorum. Her şey bu kadar pahalı mıydı bilmiyorum. İlk defa bir şey alışveriş yaparken çünkü böyle parasını ödediğimiz için biz bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Umarım geçiniriz. <laughs> Genel böyle evin eksiklerini aldım. Hiçbir şey yoktu çünkü dolapta. Şöyle göstereyim. Sadece sularımız var böyle. Birlikte yerleştireceğiz şimdi. Bu böyle düğün gününden kalan tekli sularımız. Dolaba attık. Böyle burada sürahiler, birkaç ilaç falan var. Şimdi birlikte bir yerleştirelim diyorum. İçecek aldık. Bolca içecek sevdiğimiz için. Böyle tekliler çok güzel oluyor. Annem hep böyle alırdı. Alışık olduğum için ben de böyle <laughs> aldım. Gökhan da seviyor bayağı içecek. O yüzden Şöyle diziyorum. Bunları böyle koyamam arkadaşlar. Düzenli olması lazım. Yine sodamız var. Bunu diyorum. Gökhan desteği geldi arkadaşlar. Güzel yerleştiriyor.
İstifçi Gökhan.
İçecekleri falan bir o yerleştirecek.
Bak şimdi aşko.
Nasıl koyalım?
Onları buraya alalım.
Biraları nereye koyalım?
Biraları da kapıya koyalım için yanına.
Bu arada bir e, Sprite daha vardı, böyle bir içecek daha var.
Var.
Değil mi?
Var.
Nerede kaldı acaba?
Ha?
Nerede acaba o? Aşkım yavaş.
Bir şey olmaz aşkım. Ben üç buçuk sene bar dolabı yerleştirdim.
Ben de yumurtalarımı seviyorum.
Enfes pilsenler. Onlar buraya olmaz. Dur oraya değil, oraya değil. Aynen. Aynen onu da al oradan. Evet bak burası şahane olmadı mı? Dolabın güzelliği.
Yumurtalar. Uuu.
Yumurtas. Bu buzluğa.
Buzluk, evet. Nasa aldık. Abur cuburları şimdilik oraya koy.
Çerezler dolabı buraya.
Abur cubur dolabı yapacağız arkadaşlar.
Turşuyu atıyorum.
At. Turşu seviyoruz.
Turşunun hastasıyız.
Bu yumurtaları düşmeden kim koymak ister?
Ha?
Düşürmeden. Şöyle vereyim. Niye böyle yapmışlar? Keşke birleşik yapsalarmış.
Aynen.
Onları en üstte değil de şuraya mı koysak?
Bence en üste koyalım. Hiç el altında olmasınlar.
Tamam. Ay, hiçbir yere dökülmemesi lazım.
Ya tamam anladım anladım. Tamam sıkıntı yok.
Al bebeğim. Üç tanesi kaldı, o kalsın.
Getir onları da.
Nasıl yapacaksın? Aa, ama öyle düşer.
Düşmez, hiçbir şey olmaz.
Emin misin aşkım?
Hmm.
Okey. Devam ediyoruz.
Sebze, yoğurt.
Yoğurt. Bir dolabı aç kapat istersen bebeğim.
Allah
Kahvaltılık bölümüne.
Kahvaltılık bölümü neresi?
Neresi olsun?
Kahvaltılık üst kat olsun.
Aşkım o kadar geriye koy ki ben uzanamayayım.
Uzanırsın aşkım, niye uzanamayacaksın, aşk olsun ya.
Aşkım böyle kahvaltılık hep kullandın her gün bir şey. Oraya koyma bir dakika.
Turşular üstte, yoğurt üstte. Gönder kahvaltılıkları gelsin. Dil peyniri ça ça ça.
Reçel.
Reçel dolaba girer mi? Yoksa dışarıda mı durur?
Girer bence ya, sıcak.
Emin misin? Kötü olmasın. Üzümümüzü bu şekilde mi koyalım, poşetle mi?
Poşetle de koy. Bence öyle bağla koy. Zaten ben bu yeşillikleri falan arkadaşlar birazdan dinlenince güzelce sirkeli suda bekleteceğim.
Vegetables and fruit diyor burası.
Yıkayacağım. Kaplara koyup öyle kaldıracağım bunları. Hani yaparken kolay olması için. Peynir, kıyma,
Peynirimiz. E, Ezine klasik. Kırma onu da buraya.
makarnalar burada. Bunları da böyle buraya ayırıyorum.
Onu da buraya.
Onları abur cubur poşeti yapacağız.
Bu ne?
Salça.
Salça dolaba. Tutaş. Oo, en sevdiklerim. Hoş geldiniz beyler.
Ben vereyim sana.
Ver bakalım kuzum, gönder gelsin.
Şimdi burada bakliyatlar var arkadaşlar. Bunları da koyamıyoruz. Baharatlar falan.
Bir saniye, bizim dolabımız gene sinirlendi.
Bunları hep ayırıyorum. İşte irmik falan aldım. Deniz tuzu aldım. Böyle çorbalar aldım. Bir tane banyo lifi. Çikolata.
<laughs>
Şöyle sandviç ekmeği aldık. Yine baharat, bolca. Abur cubur.
Orada dolaba girecek bir şey yok muymuş?
Kuru yemiş. Heh, sonunda dolaba girecek bir şey buldum. Közlenmiş biber aldım. Bu çok güzel oluyor. Ay, konserve mısır unuttum.
Közlenmiş Biber.
Bunu e, açıp yerleştirmemiz lazım tek tek.
Oo. Açarız. Neredeydi? Burada bir yerde.
Bıçak var.
Bıçağımız var değil.
Nerede kim bilir artık.
Ey koca Giresunlu. Bizim bıçağımız nerededir?
Burada böyle hiç e, yani şeye koyulacak bir şey yok. Ha, bulyonlar var. Onları çıkartayım. Şöyle bir adet tavuk. Bir adet de.
Evet, başka?
Arkadaşlar yerleştir yerleştir bitmiyor ama çok zevkli.
Evet, gerçekten çok zevkli. Hayalimdeki dolabı yerleştiriyorum şu an.
Bunlar ekmek aşkım. Bunlar
Ekmekler dolaba mı girer?
yani gerek yok ona, tost ekmek.
Gerek yok.
Şuradan bakalım. Aa. En son yine size tüm haliyle göstereceğiz. Şu an biraz karışık. Patates soğan normalde dolaba konmuyor ama koy yani, yerimiz yok.
Konmuyor.
Bu bakış ne ya? Deminki bakış ne?
Ne o?
Nasıl gidiyor? Sığıyor mu?
Sığar ya, elbet sığar yani, sığmaz diye bir şey yok.
Şimdi dolabı yerleştirdik arkadaşlar. Size son halini göstereceğim. O arada böyle benim bakliyat için aldığım cam kavanozlarım vardı. Onları indiriyorum. Hepsini bunların içine koyacağım. Çünkü böyle paketle koyamam yani. Böyle koyuyorsanız da koymayın. Düzenli olması için hepsini böyle aynı kavanozlar alacağım. Belki bunların uzunlarından alabilirim. Çünkü böyle un falan da var. Hani un bu olmaz. Çay için belki böyle büyük. Kesin gerçi vardır bende bir şeyler. Bir bakmam etmem lazım buralara. Şimdi buzdolabını ilk önce bir göstereceğim size. Gökhan da çok yardım etti bu arada, kameramanım. Hakkını yemeyeyim.
<laughs> Gökhan ama kameramanım ya.
<laughs> Evet. Sonra bakliyatları, diğer şeyleri göstereceğim. Böyle arkadaşlar bu kısmı, kısmı <laughs> ben niye konuşuyorum? Bu kısmı böyle komple meyve sebze tarzında yaptık. Yani sebzeleri koyduk daha çok ama ya burası benim içime böyle sinmedi. Yani patates, soğan en basiti dolaba konmaz bence. Yani soğan bu. Kokar asla.
Ama onları dışarıda bu, bu dolapta kokmaz.
Ama dışarıda e, nereye koyacağız? Kokmaz mı? Bilmiyorum, dolabı kokutur gibi geldi. Neyse arkadaşlar. Bunları ben şey yapacağım. Bu sebzeleri falan hepsini yıkayıp yıkayıp tapırlarımı koyup öyle koyacağım. Çünkü salata yaptığım zaman hepsi hazır olsun istiyorum. Onları da vloglarım size. Burada öyle meyve sebzeler var. Buraya böyle içeceklerimizi koyduk. Böyle sularımız var. Burada böyle meyve sularımız var. Şurada da soda, kola ve e, Sprite var. Ha, bunun üstüne koyuyoruz. Böyle direkt biz çünkü alıp rahatça içmeyi seviyoruz. Bunları da aldık. Bu taraf biraz daha böyle kahvaltılık bölümü yaptık. Bu arada arkadaşlar böyle zeytin, işte peynir falan çok fazla almadık. Yani böyle az aldık. Yani yine aldık ama az aldık. Çünkü çoğu şeyi Gökhan'ların burada aldığı doğal yerler var. Mesela evinin karşısında, yani eski annesinin oturduğu evinin karşısında iyi bir peynirci var. Oradan alıyorlar. İşte zeytinyağı zaten hani babaannesi yapıyor zeytin falan salça derken. Yani onlar sonradan bizim e, Gökhan'ın alacağı şeyler.
Onların da ismini söyleyelim. Ulaş Peynircilik.
Ulaş peynircilik reklamını yapayım. O yüzden çok fazla bir şey almadık. Yine de ben bir tane böyle birkaç günlük Tahsildaroğlu'nun şöyle peynirini aldım. Ondan sonra böyle kaşar aldım. Çünkü domates çorbası falan yaparım yarın diyorum. Böyle kaşar rendeleriz üzerine. Gökhan da seviyor. Öyle bir peyniri falan aldım. Zeytinler burada galiba. Zeytinlerimiz nerede?
Orada olması lazım.
Zeytinler burada ne alaka? Neyse, olur öyle şeyler.
Poşetli diye oraya koydum.
Ha, okey, tamam aşkım, sıkıntı yok. Bir saniye ötecek.
Dolabı da laçka yaptık.
Aynen. Sonra burada böyle tost ekmeğimiz, sandviç ekmeğimiz, nar ekşisi, ketçap, mayonez vesaire var. Üst tarafta biz çok seviyoruz. Karışık böyle büyük bir penguenin turşusunu aldık. Garnitür aldık. Salça dediğim gibi sadece böyle yani şimdilik aldık bir tane. Yoğurt da aynı şekilde Çanakkale'de yaşayanlar bilir. Bayır yoğurdu var arkadaşlar. Böyle hani bütün büyük marketlerde yok ama ufak marketlerde satılıyor. Uysallarda falan satılıyor. Çok güzel, çok doğal. Yani tam ev yoğurdu gibi. O yüzden ondan alacağız. Bunu da şimdilik ufak aldık. Çanakkale'de yaşamak böyle bir şey arkadaşlar. Marketten az alıyorsunuz. Sonra beyaz sirke aldım ben sebzeleri yıkamak için. Buraya böyle işte şekerli vanilin, kabartma tozu, maya, kakao, işte bolognese sos, hazır çorbalar falan aldım. Direkt böyle bir buzdolabı düzenleyicisi vardı. Çeyizde almıştım. Bunu böyle koydum. Bunlardan yine alacağım zaten. Bu tarafta da üst tarafa yumurtaları koyduk. Buraya böyle çikolata falan var. Ha, bunu aşağı alalım hatta. Şöyle bir et, bir tavuk bulyon aldık. Burada ilaçlar var. Burada böyle çikolatalar. Normalde hani dışarıda da olabilir ama şu anda çok sıcak erimesin diye. Bir tane kahve aldım ben kendime. Gökhan'ın çok arası yok. O yüzden bir tane aldım. İki tane süt aldım. Burada sularımız var. Biralar. Bu düğünden kalan viskimiz. Böyle. Bir de mantıyla biraz kıyma falan aldım. Onları da buraya koydum. Şöyle normal Süper Fresh'in mantısı yaparız belki diye. Bir de şöyle biraz bir kıyma aldım. Şu an ne yapacağımı falan da tam bilmiyorum ama bir şey kullanılır yani diye düşündüm. Şöyle burada biraz böyle abur cuburlar var arkadaşlar. İşte kuru yemiş yine Gökhan çok seviyor. Böyle popkekler, Pringles falan böyle şeyler var. Şunlar böyle tamamen kahve yanına ufak atıştırmalık. Burada böyle Pasta Villa'dan makarnalar aldık. İşte spagetti, noodle falan filan. Öyle. Burada unlar var. Çay, un, irmik, toz şeker. Sonra baharatlarımızı buraya koyduk. Böyle yerleştirdik. Hepsini koyduk. Şöyle yandan da gösterebiliriz. Bunlar böyle değirmen doğal kaya tuzuyla karabiber. Burada yine bal ve Nutella var aldığımız. Bunlar dışarıda. Ama bu makarnalar falan burada kalmayacak tabii ki. Bunlara bir yer ayarlayacağım da şu an ayarlayamıyorum çünkü sığmıyor arkadaşlar. Sığmıyor. Sığmıyor. <laughs> Sığmıyor. Şuraya dolap yaptıracağız. Ölçüsünü aldık hocam bey. Tatlış şeyler aldık. Pembe bana, beyaz Gökhan'a lif. Jilet yani klasik Venüs'ün. Lazere gittiğim için jilet kullanmam gerekiyor benim hala, o yüzden.
Şampuan, saç kremi. Sen şampuan almadın mı?
Head and Shoulders var içeride.
Ha, sana gelmişti bohçada, doğru. Sonra böyle yumoş. Bunları beyazlar için aldım. Ben Perwoll'ü seviyorum arkadaşlar ya. Renkler için olan var. Memnunum. Annem de böyle kullanırdı. Seviyorum Perwoll'ü. Perwoll'den devam edeyim dedim. Bir tane siyahlar için, bir tane beyazlar için böyle ufak bir el sabunu aldık. Sonra burada böyle bir yağımız var. Böyle. Şimdi bu tarafı göstereyim arkadaşlar size. Bu tarafa ben böyle komple bakliyatları dizdim. Ama dersiniz ki, der misiniz ki, derseniz ki <laughs> neden bunlardan böyle iki tane var? Bunlar buraya oldu mu? Sen nasıl kadınsın? Bunu böyle mi dizdin? Yani arkadaşlar ufak bunlardan çok almışım. Bunların uzunlarından almalıymışım biraz. Bunlar baharatlık sanıyorum ki. Bunları ayarlayacağım. Bunun uzunlarından Trendyol'dan alacağım. Öyle dizeceğim. Çünkü çok şey oldu ya. Böyle hani arkadaşlar Jenga mı oynuyoruz burada? <laughs> Böyle üst üste koydum falan hepsini. <laughs> Öyle anksiyetem tutuyor, anladınız mı?
Düşür, düşürmeden alabilirsen puan veriyor.
Aynen. O yüzden bunları böyle ince uzun bir şeyler yaptıracağım ama da buraya koyacağım falan zaman var. Rahatta kalın. Hepsinin videosu gelecek. Buraya böyle, ben niye böyle minibüs <laughs> edasına bağladım? Buraya sugar coffee tea. <laughs> Sugar coffee tea. <laughs> Coffee coffee. Neyse buraya e...
Eve ilk alışverişini yapan insanın alışverişten sonraki hali.
<laughs> Ay, evet.
Arkadaşlar hiçbirimizde devre kalmadı. Biz son on beş günde üç bin kilometre yol yapmışız.
Evet, çok iyi oldu.
Yani üç bin kilometre yol, yorgunluk, düğün.
Bir de ben biraz böyle rahatsızlandım falan filan. Neyse, geçiyorum.
En sonunda Sugar Coffee Tea'ye bağladık yani.
Çok e, böyle ufak olduğu için bunlar arttı böyle. Buraya koydum içlerine biraz.
Yarım kalanlar değil mi onlar?
Yarım, burada da var böyle yarım kalanlar. Şimdi atmayalım bunu.
Dökmeden.
Böyle bunları ayarla. Hemen yarın nohut, pilav ve e, bulgur yiyorsun. <laughs> Üçü bir arada. <laughs> Güzel öyle bir karışım yaptım.
Bakliyat koması.
Bu şekil amaçlı saklanıyor. Starbucks'tan. Bu bir amaca hizmet edecek. <laughs> Dursun şimdilik. Böyle şunu sıkalım biraz. Bunu sıkıyorum dakika başı arkadaşlar. İyi hissettiriyor bana. Bir temizlik modundayım sürekli. Bir şeyler yapasım var.
Tamam mı? Videoyu kapatalım mı artık?
Pardon. Bir de tuzumuzu da buraya koyuyoruz. Evet, videoyu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu sizin için çektim. Çünkü market alışverişini birlikte yapmamızı istiyordunuz. Bence çok böyle tatlı güzel bir video oldu. Eğer severseniz bu serinin devamı gelir. Çünkü sürekli belli ki artık alışverişlerimizi kendimiz yapacağız. En azından böyle aylık büyük alışverişlerde sizi de alırım yanıma. Güzel olur. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri çok ama çok seviyorum.